Hadi gelin 4. sıramızda devam edelim. 4. sıramızda ilk köşe kenarımızla başlıyoruz. Bunun için yaklaşık tam 8 adet zincir çekmemiz gerekli. 8 zincirden sonra 3 tane sık iğne boşluğu bırakıp tekrardan bir sık iğne ile kapatmamız lazım. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar 1, 2, 3 sayıp batmamız gerekiyor. Bir sık iğne, tekrardan 3 zincir daha çekiyoruz. Aynı şekilde 3 boşluk bırakıyoruz ve batıyoruz. Bir sık iğnemiz daha oluşuyor. Tekrardan bir 3 sık iğne, tekrar 3 boşluk ve kapatıyoruz. Sonrasında bir öbür köşesine geldiğimiz için tekrardan 8 tane zincir çekiyoruz. Her zincir aralığımızda 3'er sık iğne atlıyoruz. Her şey buraya kadar tamamsa tekrardan 3 zincir çekip 3 sık iğne atlayıp batıyoruz. Bunu ara boşluklarında 3 zincir 3 sık iğne boşluğuyla hepsini atlıyoruz ve son olarak 8 zincir 3 sık iğne atlayıp kapatıyoruz. Bu sırayı bu şekilde dönerek bitiriyoruz. Her köşesini tekrardan 8 zincirle beraber belirlemiş oluyoruz bu sıramızda. Eğer buraya kadar benimle ördüysen gerçekten çok teşekkür ederim. Bu sırada motif tamamlanıyor ama benim için asıl önemli olan şey şu: acele etmeden anlayarak ilerlemek. Çünkü el emeği biraz sabır, biraz da kendine ayırdığın zaman aslında. Bu sırada küçük bir detay var. Çoğu kişinin gözünden kaçıyor. Dikkat edersen motif çok daha düzgün duruyor. O da bir sonraki sıraya geçiyorken ilmeğimizi aldığımız ikili trabzanımızı elimizi sıkmadan gevşek bir şekilde geçiş yapmamız. Ve artık 5. sıramıza geçmiş bulunmaktayız ve 5. sıramızda ilk yapmamız gereken 5 adet ikili trabzan yapmak ve orta kısmının kendisini germemesi için 2 tane zincir çekip 5 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bu sırayı örerken zorlanan oldu mu? Eğer söktüysen yorumlara yaz, yalnız değilsin. Motifin ilk örneğini çıkarttığımda ben de sayıların denk düşmesi için ilk modelimdeki motifimi bir kez daha olsa sökmüştüm. Sonrasında asıl mantığını kavrayınca çok daha rahat ördüğümü fark ettim. Sayıları kodlamak çok kolay oldu. Ara boşluklarına bakın, üçer tane zincirler 3 tane. Ondan dolayı daha kolay oldu. Şimdi geldik sıra 5 tane ikili trabzandan sonra yan tarafına hemen 3 tane zincirin üstüne sabitliyoruz. Sonrasında orta kısımda olan üçlü zincirimizin içine tam olarak 7 tane çiftli trabzan yapıyoruz. 7.'yi yaptıktan sonra hemen yan tarafına tekrardan sabitliyoruz. Birazdan göstereceğim videoda. Evet, yan tarafına geçiyoruz. Tek bir tane sık iğne yapıyoruz ve hemen öbür köşesine geçiyoruz. Öbür köşesinde 8 tane zincir çektiğimiz bölüm gene çiftli trabzan yapıyoruz. Çiftli trabzanlarımızı 5 adet yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 2 tane zincir çekiyoruz. Tekrardan 8 tane zincirimizin içerisine 5 adet daha ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hemen yan tarafına geçiyoruz. 3 tane zincir çekip 3 sık iğne atladığımız yere bir tane sık iğne yapıp hemen orta bölümündeki 3 zincirimizin içine tekrardan 7 tane çiftli trabzan yapıyoruz. Ve bu sıra komple bu şekilde devam ediyor. Her dört köşesi de bu şekilde gözükecek. Artık motifimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. En tatlı bölümündeyiz. İlk başta zorlanabilirsiniz ama sonrası çok kolay ilerleyecektir. Artık 6. sıramıza geçiş yapabiliriz. 8 tane zincir çekiyoruz. Köşe 2 zincir çektiğimiz yere sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. 5 tane çiftli trabzanın hemen sonunda bir tane daha çiftli trabzan yapıyoruz. Tekrardan 3 zincir çekip bu sefer tepe kısmına bir sık iğne yapıyoruz. Tepe yüksekliğinin her zaman sık iğne ile geçiyoruz. 3 zincir daha çekip bir çiftli trabzan yapıyoruz ve köşe tarafına geliyoruz. Köşe tarafına geldiğimizde her köşe başlangıçlarında 8 tane zincir çekiyoruz. 8 zincir sonrası 5 tane çiftli trabzan sonuna bir çiftli trabzan daha yapıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi hemen 3 zincir, 1 sık iğne, 3 zincir, 1 çiftli trabzan. Tüm köşelerde bunu kullanacaksınız. Tüm sıra boyunca da bu işlemi yapıyoruz. Başka bir işlem yok. Köşelerde 8 zincir, köşeye batıyoruz. 2 zincir çektiğimiz yere battıktan sonra hemen 5 çiftli trabzan sonuna bir çiftli trabzan yapıyoruz. 3 zincir, 1 sık iğne, 3 zincir, çiftli trabzan yaptık. Tekrardan 3 zincir çekiyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Sonrasında tekrardan 8 zincir çekip öbür köşenin dönümüne başlıyoruz. Dönerken 8 zincir çekiyoruz. Orta kısmına bir trabzan yapıyoruz. Evet, trabzanımızı da yaptık. Tekrardan yavaş bir şekilde anlatmak istiyorum. Sonrasında 3 zincir, 1 sık iğne, devamında bakın 3 zincir daha. Sonrası sırayı bitiriyoruz. Sırayı bitirirken kapatma şeklini hemen gösteriyorum. 8 zincir çekmiştik. 8 zincir sonrası hemen ikinci zincire yürütme tekniğiyle yürütüyoruz ve bu sırayı da bitirmiş bulunuyoruz. Hemen 2 zincir çekiyoruz. 8 zincirlik bölümüne hemen 5 tane çiftli trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hemen köşe kısmına geliyoruz. Köşe kısmına geçerken birer zincir çekiyoruz. Sadece köşelerde ara boşluklarında 2 tane zincir çekiyoruz. Köşe tarafında 3 tane çiftli trabzan yapıyoruz. Ortasına 2 tane zincir çekiyoruz ve tekrardan üçlü trabzan olarak devam ediyoruz.
Bir zincir çekip devam ediyoruz. Yan tarafında olan 3 tane zincirimiz vardı. Onun içine de aynı şekilde 5 tane çiftli trabzan yapıyoruz. Sonrasında geçtiğimiz 3 tane zincirin içerisine de 3 adet çiftli trabzan yapıyoruz. Bunların aralıklarında birer zincir boşluk oluyorlar. Sadece köşe aralıklarında 2 boşluk zincirimiz var. O da motifimiz çekmesin, kendi formunu kaybetmesin diye köşe kısımları sadece 2 zincirle geçiyoruz. Üçer zincir bulunan ara boşlukların hepsine üçer tane ikili trabzan yapıyoruz. İkili trabzan yaptıktan sonra 3 adet, sonrasında bir zincir çekip tekrardan 3 zincir olan ara boşluğa 3 tane daha çiftli trabzan yapıyoruz. Bir tane daha zincir çekiyoruz. Köşe boşluğumuza geldik tekrardan. Köşe boşluğumuzda da 3 tane çiftli trabzan yapıyoruz. Orta kısmına 2 zincirimizi çektik. 1, 2, hemen 1, 2, 3 tane de çiftli trabzan yapıyoruz. 2 kere de çekiyoruz. Sonrasında bir zincir çekip 3 zincir çektiğimiz yere 3 tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir zincir, 3 çiftli trabzan, bir zincir ve 5 çiftli trabzan olacak şekilde tüm köşeleri bu şekilde dönüyoruz. Köşe sayısında 2 tane zincir kullanıyoruz. Geri ara boşluklarımızın hepsinde birer tane zincir kullanıyoruz. Ve bu sırayı bu şekilde aynı şekilde devam ediyoruz. Evet, size anlattıktan sonra ben sonuna kadar geldim. Sıramı bitirdim. Umarım sizler de benimle birlikte bu sırayı güzel bir şekilde tamamlamışsınızdır. Şimdi sıramızın kapanışını yapıyoruz. Hemen bir kaydırma tekniğiyle tekrardan motifimizin kasmaması adına bir zincir çekiyoruz. Sıraya ilk başladığımız iki zincirin tepe başına bir yürütme tekniğiyle geçiş yapıyoruz. Sonrasında hemen iki tane zincir çekiyoruz ve artık bu bizim son sıramız. Son sıramızda tüm trabzan başlarının hepsine ikili trabzanlarımızı sırayla devam ediyoruz. Her ara boşluklarında birer zincir olduğundan dolayı bir adet çiftli trabzan yapıyoruz ve atlıyoruz. Orayı geçiyoruz. Hemen öbür trabzanların üstünden devam ediyoruz. Köşe taraflarına geldiğimizde de ben videonun çok da uzun olmaması adına köşe tarafına geldim. Köşe tarafları bu şekilde, daha önceki sırada 2 zincir çekmiştik. Fakat bu sırada 3 trabzan, çiftli trabzan ve bir adet zincir çekiyoruz. Her köşede de aynı işlemi yapıyoruz. Bu sefer artık modelimiz oturdu ve son sıramızda olduğumuz için bir tane zincir bize yeterli olacaktır. Burada 1, 2 ve 3 tane çiftli trabzanı yaptıktan hemen sonra yan tarafındaki devam ettiğimiz trabzanların tepesine aynı şekilde sırayı tamamlayarak devam edeceğiz. Çiftli trabzan olarak bu sırayı komple örüyoruz. Dümdüz bir şekilde devam ediyoruz. Artık modelimiz oluştu, bitti. Son sıramızda da artık kapanış bölümündeyiz. Hepsinin üstüne teker teker batıyorum ve ben videonun da daha fazla uzamaması adına hemen geliyorum.
Tam tur dönüyoruz. Evet, son sıramızı da tamamladık. Ellerinize sağlık. Yürütme tekniğiyle hemen çekiyoruz. Trabzanımızın tepesinden batıyoruz. Hiç örmeden kilitliyoruz ve artık ipimizi kopartabiliriz. Son bitmiş hali bu şekilde oldu. Sizler nasıl buldunuz? Yeni motif tarifleri ve örgü tüyoları gelsin ister misiniz? Görüşmek üzere.